Merhabalar değerli izleyenler, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün kanalımda Meksika biberi ve domatesle hazırladığım güzel bir tarifi sizlerle paylaşacağım. 700 gram Meksika biberi, 1 kilo domates kullandım. Sizler de benim gibi acı sevenlerdenseniz bu tarifi kesinlikle deneyin derim. Lezzeti damakları şenlendiren bir tarif. Acı sevenler için inanılmaz bir lezzet. Yedikçe yiyesiniz gelecek o derece. Meksika biberini ince bir şekilde doğrayarak hazırlıyorum. Gayet yapımı pratik, herkesin yapabileceği bir lezzet. Ekmek bandırmalık bir tarif. Turşuya ekmek mi bandırılır demeyin. Bu turşu güzel bir turşu. Ekmek bandırmalık bir turşu. Sos kıvamında ama pişmeyen bir turşu. Meksika biberini doğradım. Sıra geldi sarımsağı doğramaya. Bir baş sarımsak kullandım. Kabuklarını soymuştum. Biberlerin üzerine sarımsakları da doğruyorum. Daha önce deneyenler zaten lezzetini bilir. Denemediyseniz hiç bu şekilde acı biber turşusu kesinlikle denemeniz gereken lezzetlerden birisi. Ben her sene bol bol jalapeno biberle kavanoz kavanoz turşu hazırlarım. Bir de böyle denemek istedim. Bu hali de çok güzel oldu. Artık Meksika biberini hem sade haliyle turşu haline dönüştüreceğim hem de bu şekil sos kıvamında yapacağım. Her türlüsü çok güzel oluyor. 1 kilo domatesi 4'e bölerek rondonun içerisine alıyorum. Hazırlamış olduğum turşuyu dilerseniz tek başına ekmeği bandırarak, dilerseniz nohut pilav, dilerseniz kuru fasulye, varsa et, yaparsanız köfte, olursa tavuk, hepsiyle çok güzel gidiyor. Makarnayla bile yenebilecek bir lezzet. Rondo içerisine aldım kabuklarıyla 1 kilo domatesi, kabuklarını soymadan hazırladım. Püre haline dönüştürdüm. Biberlerin yanına döküyorum. Biber ve domates, sarımsak tepsi içerisinde. Sıra geldi sirkeyi eklemeye. 1,5 su bardağı üzüm sirkesi ilave ettim. Siz dilerseniz elma sirkesi de ekleyebilirsiniz. 1 su bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı kaya tuzu ekledim. Yarım yemek kaşığı toz şeker ilave ettim. Acısı kıvama gelsin, güzel bir tat versin diye toz şeker çok güzel oluyor bu tarz turşulara.
Tüm malzemeleri iyice karıştırıyorum. 1 saat bu şekilde bekleyecek. İçerisindeki sarımsak, sirke, tuz, toz şeker tamamen birbirine karışacak. Tuzu eriyecek, toz şeker eriyecek ve sonra kavanozlara dolduracağım. 1 saat bekleyecek hazırladığım turşu. İstediğim kıvama geldi. 1 saat beklettim. Sıra geldi kavanozlara doldurmaya. Ben turşu videolarını hazırladığımda sonrasında sizlere sunmak için seslendirdiğimde samimiyetle söylüyorum, yutkunuyorum. Ekmek bandırmamak için zaten videonun sonunda muhakkak hazırladığım tarifi tadarım. O derece canım çeker. Bu sene bol miktarda hem konserve hem dondurucuya sebze attım. İnşallah Allah nasip ederse kışın ağız tadıyla yiyeceğiz. Malum her şey çok pahalı. Kışın bütçeye biraz katkı sağlamak için yazdan bu şekilde turşuları, kavanoz kavanoz konserveleri, dondurucuya sebzeleri attım. Sizlere de bu turşuyu bugün sunmak istedim. Lezzeti garanti, güzel bir tarif, pişirmeden hiçbir şekilde köpürme, taşma ya da içerisinde nasıl anlatayım sizlere, bir ekşime olmuyor. Lezzeti çok güzel oluyor. Yaklaşık 5 gün beklettim dışarıda. Buzdolabında bekletmeden 5 gün dışarıda içerisindeki biberlerin sararmasını bekledim. Kavanozlara dolduruyorum. Kavanozlara doldurduğum son hali turşunun kapaklarını kapatacağım. Sizler de gayet kolaylıkla bu turşuyu hazırlayıp zevkle yiyebilirsiniz. Acı sevmeyenler acı olmayan biberle de yapabilir. Kavanozların kapaklarını kapatıyorum. Kenarlarını siliyorum kavanozların. Köpürme, taşma Ekşime olmasın diye sıkıca kapağını kapattım. Pişirmeden yaptım. İçerisindeki domates olduğu için hiçbir şekilde aklınıza ekşiyebileceği gelmesin. İçerisine eklediğim malzemeler ekşimesini önledi. Tuz, sirke, birazcık toz şeker güzel bir kıvam verdi. Lezzetli bir turşu oldu. Yaklaşık 5 gün beklettim. Son hali tekrar göstermek istedim sizlere. Kavanozun birini açacağım ve sizlere nasıl olduğunu 5 gün sonunda, hava sıcak olduğu için çabuk turşu haline dönüştü. İçerisindeki biberler sarardı. Bu aşamada buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Ben 5 gün dışarıda beklettim. Sonra buzdolabına aldım. 5 gün dışarıda bekletmemin sebebi daha kolaylıkla turşu olsun diye. Sonrasında buzdolabına attım. Canımız istediğinde çıkartır yeriz. Herkesin pratik bir şekilde hazırlayacağı bir tarifi daha dilimin döndüğü kadar sizlerle anlatıp paylaşmaya çalıştım. Umarım sıkılmadan izlemiş, tarifi de beğenmişsinizdir. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Değerli yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok önemli. Tarifin malzemelerini ne miktarda kullandığımı açıklama kısmında belirteceğim. Tarifin malzemelerine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Kanalımda birbirinden farklı, birbirinden pratik tarif var. İşte bu tarifte onlardan birisi. Farklı tariflerde tekrar görüşmek üzere. Herkese sevgiler sunuyorum.